Merhaba arkadaşlar, benim adım Serhat, soyadım Demirsoy. Bu benim 6. videom oluyor herhalde. Bugün sizlere origamiden kuğu yapımını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk olarak şöyle yapıyoruz. Karşısını da aynı şekilde yapıyoruz. Arkasına çeviriyoruz ve şuradaki çizgiye göre şöyle yapıyoruz. Oraya kadar. Sınırı aşmayalım arkadaşlar. Lütfen. Sonra böyle yaptıktan sonra buradan bunu buraya kadar getiriyoruz. Ve arkasına çevirip şöyle yapıyoruz. Sonra çeviriyoruz. Ve buraya getiriyoruz ve şuradan böyle yapıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok basit bir şey aslında. Çok kolay bir şey. Herkes yapabilir. Böyle yapıyoruz. Bu kadar işte. Başka bir şey yapmıyoruz. Bir de gözlerini yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Gözlerini de yapalım yani. Gözlerini yapmadan olmaz. Bu arada Fenerbahçeliyim. Lütfen yorumlara küfür yazmayın. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar origamiden koyuyorum. Devrilme lan. Arkadaşlar bir dakika. Boş verin arkadaşlar siz bunu. Gördüğünüz gibi. Kameraya bak lan. Sapıttı arkadaşlar. Ha. Gördüğünüz gibi origamiden kuğu yapımı.